Arkadaşlar. Hiçbir şekilde takılma şu bu olmaz. Yeter ki filtre takın ve şu potansiyometre ile fazla oynamayın arkadaşlar. Bazıları onu diğer makinelere alışmışlar. Onlarda ucuz kart var. Onlarda zaman ayarı yok. Onlarda akıllılık yok. Ben o kartları kullanmıyorum. Kendi kartlarımı kendim tasarlıyorum. Böyle filtreyi taktıktan sonra hiçbir sorun yaşamazsınız. Yani boş attı, arkayı doldurmadı, ön tarafını boş, böyle bir şey olmaz. Siz yeter ki makinenin ayarını bilin. Ha. Fazla tütün verirseniz arkadaş boş atar. Niye? Çünkü filtreyi sürükler. Fazla tütün vermeyeceksiniz. İdeali kadar tütün vereceksiniz. İdeali kadar tütün vereceksiniz. Makaronlarınız bu en dar olanı, en genişini de kullanabilirsiniz. Tabi makaron genişledikçe sarım gevşek olur. Bunda ne yaparsınız? Potansiyometreyi arttırırsınız. Yani sirkelemeyi çoğaltırsınız. Ne olur? Bu sefer genişi de standart doldurur. Şu an mesela ben ince yapıyorum. Buna fazla tütün lazım değil. Bunu indirebilirim mesela. Şöyle. Basit bir düzenekle. Ah. Şu kadar vuruş bunun için yeterlidir. Bu kafidir arkadaşlar. Voltajı düşürün. Bu şekilde rahat rahat sarın gidin. Bakın dikkat ederseniz namluda tütün kalmıyor. Niye? Çünkü benimki standart. Her şey, namluyu bile ben takıyorum. Kimseye bırakmıyorum arkadaşlar. Yardımcılara bile bırakmıyorum. Zaten ben tek yapıyorum bu işi. Eskiden yanımda elemanlar vardı. Kendilerine hiçbir zaman son noktayı onlara bırakmazdım. Yani son kalite kontrolü onlara bırakmazdım. Şimdi zaten tek başıma çalışıyorum. Çünkü hiçbir tanesi benim istediğim gibi yapmıyor. Yani kendi işimi kendim yaptığım zaman güzel oluyor. Ya da bir arkadaş var yanımda. O da bizim işte parçaları getiriyor. Getir götür işlerine bakıyor. Ama dediğim gibi son yaptığım makineler her zaman makinelerin en harikası. Bizden daha ucuz satanlar var arkadaşlar. Piyasada en satan, pahalı satan benim diyebilirim. Niye? Çünkü benim hizmetim yani bir günlük değil. Ben size söylüyorum. Eğer yıllarca bu makineyle çalışmadan o zaman bana söyleyin. Eğer makine kısa bir sürede kendisini amorti etmedi bana söyleyin. Çünkü her şeyini ben yapıyorum arkadaşlar. Kasasını, vidasını, efendim yatağını. Yani daha önce makineler Avrupa'dan geliyordu biliyorsunuz. OCB, Topomatik, Tipimatik, çeşit çeşit işte fasulye falan. Şimdi kesinlikle ben onları kullanmıyorum. Onları kullandığın zaman zaten istediğin verimi almıyorsun ama kendin tasarladığın zaman çok güzel oluyor arkadaşlar. Bizden yurt dışından gelip alan çok insan var. Bizden alan müşterilerimiz son derece memnun. Bir evde mesela bir dükkan istediğini bir makine de karşılamıyorsa iki makine yapar. Yani günde iki box mal yaptırabilir ki bu işe kendini adayan birisi. Rahatlıkla iki box iki makineyle yapabilir. Bir box bir makineyle yapabilirler. Mesela şu kısa bir sürede ben neredeyse bir karton yaparım 6-7 dakikada.
Dediğim gibi makaronlarım bitti. Bitmeseydi devam edecektim. Bizim YouTube kanalımız var arkadaşlar. Faik Usta'nın tütün makineleri derseniz çıkar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.